Türklerde kandil kutlamaları Selçuklu döneminde başladı. Osmanlı'da ilk olarak ne zaman başladığı bilinmemekle birlikte II. Selim döneminde camilerde kandillerin yakıldığı bilinmektedir. Osmanlılar kandillere çok önem verirdi. Sultanahmet'te okunan mevlide padişah dahil olmak üzere bütün devlet erkanı davet edilirdi. Mevlitan ve vaizlere hilat giydirilirdi. Hazreti Muhammed'in torunlarından gelen mektuplar padişaha arz edilirdi. Medine'den gelen hurmalar dağıtılır, hurmayı getiren ağaya ihsanlarda bulunulurdu. Kandil günleri İstanbul'un büyük fırınlarında simit ve çörekler yapılıp halka dağıtılırdı. Bugünlerde kandil yakılması bir kaide olarak görülüyordu, hatta sonraki yıllarda kanunlaştırıldı. Kandillerde uygulanan top atma geleneği daha sonra yaygınlaştı. Ramazan başta olmak üzere özel günlerde uygulanmaya devam edildi. Kandil geceleri camilerde olduğu gibi evlerde de kutlanırdı. Gece boyunca kandiller yakılıp ibadetle meşgul olunurdu. Berat kandilini takip eden günlerde surre alayı düzenlenir, çeşitli hediyeler ve değerli eşyalarla birlikte alay Hicaz'a doğru yola çıkardı. Ramazan'ın 27. gecesi Kadir Alayı düzenlenirdi. Alay Tophane'deki Nusretiye ve Hamidiye Camii meydanlarında yapılırdı. O gece meydan renkli fenerler ve fanuslarla süslenir, adeta bir ışık denizine dönüşürdü. Hava kararmadan önce harem kadınları arabalarına biner, meydanda onlar için ayrılan yerlere yerleşirlerdi. Sultanlar arabadan inmezlerdi. Harem ağaları arabalara tepsilerle iftarlık, yemek ve meyve getirirdi. Yaz aylarındaysa dondurma ve kahve ikram ederdi. Kadir Alayı'nın rotası kandiller ve fenerlerle süslenirdi. Harem arabalarının önünde ellerinde fener taşıyan ikişer görevli yürürdü. Namazdan sonra harem kadınları şenlikleri görmek için kısa bir tur atar, ardından saraya dönerlerdi. Padişah camiye girdikten sonra meydandaki askerlere pide ve şerbet dağıtılırdı. Miraç kandilinde devlet töreni olmamakla birlikte kutlamalar halk arasında yapılırdı. Dergah ve camilerde miraciyeler okunurdu.